Yavaş kalkma.
Bırak, dokunma, bırak.
Ağrın falan var mı? İlaç getireyim sana.
İstemez, kendim hallederim her şeyimi. Bırak dedim. Benim gitmem lazım.
Saçmalama. Daha yeni kaza yaptın, yat şuraya.
Sana sormayacağım.
Aslı Hanım geçmiş olsun.
Merhaba doktor bey, sağ olun. Teşekkürler.
Doktor hastanıza söyler misiniz?
Yatması gerektiğini söyler misiniz? Yani benim asabımı bozmamasını da söyleyin lütfen.
Sen ne münasebet benim hayatıma karışıyorsun artık.
Ben karışırım.
Karışamazsın.
Ben karışırım.
Artık öyle bir hayat yok. Konuştuk, anlaştık Ferhat. Yeter. Bana bir anlatır mısınız doktor bey, nedir vaziyetim, ben taburcu olabilir miyim?
Haberler gayet iyi. Herhangi bir travmaya rastlanmadı. Yalnız ayağınızda küçük bir ezilme var. Ufak tefek sıyrıklarla atlattınız. Birkaç gün ayağınızın üstüne basmazsanız iyi olur.
Tamam, peki.
Zaten iyice dinlenmeniz lazım. Koruyucu meleğiniz kızar yoksa.
Anlamadım.
Hastane polisine kazanın fotoğrafları geldi. O aracın içinden sağ kurtulmanız gerçekten çok büyük mucize. Koruyucu meleğiniz hem sizi hem de kendini korumuş.
Kardeşim ne koruyucu meleği falan, biz buradayız ha. Koruyucu meleği deyip deyip duruyorsun.
Bebeğiniz de siz de gerçekten çok iyi durumdasınız. Tekrar çok geçmiş olsun. Bebeğiniz de siz de gerçekten çok iyi durumdasınız.
Amma uğraştık be. Bir ayran koy bakalım Ferhat'ım. Oh. Heh, ver bakalım. Koy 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 koy. Tamam kafi. Oh. Ne gülüyorsun lan köftor?
Ayran bıyığında kaldı. Peki benim bıyığım ne zaman çıkacak? Baba olunca mı?
Baba olunca çıkar bıyık. <laughs> Sonra böyle bir oğlun olur. Ayran içince geçer karşına. Kalk kalk güler.
Umarım geç kalmamışsındır aldırmak için.
Sanmam. 10 dakikalık bir operasyonla hallolur. Sıkıntı olmaz yani.
Ben sana bir sandalye getireyim.
Hanımefendi durun, ben çıkartırım.
Tamam, tamam. Oradan pamuk alsam yeter. Tamam. Benim artık çıkmam lazım buradan bir an evvel.
Evet, doktor bey çıkabileceğinizi söyledi. İşlemleri başlattık. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Acele etme, acele etme.
Tamam. Tamam, bırak hallederim ben. Tamam, bu zamana kadar durdum tek başıma ayaklarım.
Biliyor muydun?
Bu konuyla alakalı ilk söyleyeceğin şey bu mu? Biliyor muydun? Bu mu?
Bağırma bana. Bana sakın bağırma, duydun mu beni? Sana soru sordum, cevabını verdin.
Bilmiyordum.
Bağırma diyorum sana.
Canım bağırmak istiyor. Bir sakıncası mı var? Bağırmak istiyorum ben. Evet, bilmiyordum. Ben de meraklı değilim sen gibi bir adamdan çocuk sahibi olmaya, tamam mı? Ayrılmıyor muyuz? Ayrılalım. Bitsin. Gitsin bu iş. Lütfen beni şimdi evime bırakır mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.